Merhaba, ben Mehtap. Character Animator programında bugün dışarıdan yeni bir puppet ekleyip bu puppet'ı hep birlikte inceleyeceğiz. Şimdi hep birlikte Character Animator programımızı başlatalım. Programı başlattığımızda Home yani ana giriş ekranı açılıyor. Alt tarafta Example Puppets yani örnek puppetslarımız vardı. Buradan istediğiniz puppet'ı ekleyip siz de inceleyebilirsiniz. Ama biz bugün dışarıdan bir puppet ekleyeceğiz. O yüzden See More butonuna tıklıyoruz. Program bizi Adobe'nin Character Animator sayfasına atıyor. Burada alt tarafta bir sürü puppet eklenmiş görüyorsunuz. İstediğimizi download'a tıklayarak indirebiliriz bilgisayarımıza. Ben Sam Puppet'ını seçtim. Buradan download'a tıklayıp indirebilirsiniz. İndirilenler klasöründen alıp ben kendi oluşturduğum puppet klasörüne ekledim. Sam Puppet'ın üstüne çift tıklıyoruz ve program otomatikman bize Puppet'ı açmış oluyor. Proje kısmında benim Puppet'ım olan Sam ve altında Scene yani ekran görüntüsünü sağladığımız bölüm var. Şimdi Puppet'ımızı seçiyoruz. İstersek yeni bir scene oluşturabiliyorduk. Bunları klasöre atayabiliyorduk ve AI dosyasında düzeltmeler yapabiliyorduk. Tıklayalım AI dosyasını. Bakın program bize Sam karakterini otomatik olarak Illustrator'da açtı. En üstte ana layer'ımız bulunmakta. Right quarter ismi verilmiş. Yani bizim puppet'ımızın bakış açısı sağ tarafa yönelik görüyorsunuz. Buradaki layer'ların tümünün isimlerinin İngilizce olması çok önemli. Çünkü Character Animator programı buradaki tüm layer'ları algılayıp eşleşme sağlıyor. Bunu az sonra göreceğiz. Devam edelim layer'ları incelemeye. Right arm yani sağ kol. Bakın açıp kapatıyorum gözden. Head yani kafa. Burada alt layer'ları olduğunu da görüyoruz. Bakın. Collar layer'ı yani yaka layer'ı pelerinden bağımsız olarak seçilmiş. Birazdan pelerini de göreceğiz. Neck, boyun. Bakın. Shirt, tişört. Right leg, sağ ayak. Left leg, sol ayak. Short layer'ı yani şortu. Left arm yani sol kolu. Burada cape dediği de pelerini. İkinci değineceğim ana konu ise bazı layer'ların önünde artı işareti var. Bu artı işareti neyi sağlıyor? Character Animator programındayken benim kafam otomatik olarak benim hareketlerime göre hareket etsin. Neyi otomatik olarak hareket ettirmek istiyorsak arkadaşlar burada layer'ların başına artı işareti koymak durumundayız. Hep birlikte Character Animator programına dönüş yapalım.
Karakterimizi incelemeye devam edelim arkadaşlar. Triggers neydi? Seçilen layer'lara klavyeden bir tuş atandığında record yaparken, yani kayıt işlemi yaparken o layer'ların gözükmesini ya da gözükmemesini sağlıyorduk. Şimdi bakalım hangi harekete hangi tuşlar atanmış. Record kısmına geliyoruz bunun için. Merhaba arkadaşlar. Şu anda record kısmındayız. Benim yüzümü sağ tarafta tekrardan görebiliyorsunuz. Right hand için bir swap set atanmış. Şimdi 1'e bastığımda arkadaşlar bakın Sam'in eli işaret parmağı değişti. 2'ye bastığımda eli kapandı. 3'e bastığımda eller açık. 4'e bastığımda ellerin bu şekilde açık şeklini görüyoruz. Bakın burada hem sağ ele hem de sol ele aynı tuşlar atanmış. Şimdi aşağı iniyoruz, bakalım hangi swap set ya da triggerlarımız var. Head Movement swap setimiz var. Default olarak full body işaretlenmiş. Yani bütün vücut gösterilsin. Q'ya bastığımızda bakalım ne olacak. Q'ya set rest pose atanmış bakın. Pozisyonumuz ilk halini alıyor. D'ye bastığımda karakterimiz yürüyor. Elimi çekiyorum. A'ya bastığımda karakterimiz arkaya doğru yürüyor. Devam edelim. Hair swap seti oluşturulmuş. W'ye bastığımda short hair. Bakalım ne oluyor? Saçlarının kuyruğu gitti. Tekrardan W'ye basıyorum. Geri geldi. Left foot ve right foot'a da eklenmiş bakın. Swap set. A'ya bastığımda arkaya doğru gidiyordu. Az önce de gördük. D'ye bastığımda öne gidiyordu. Şimdi tekrar rig kısmına geliyoruz yukarıdan. Sam karakterini incelediğimizde bütün layer'ları bakın otomatikman burada da gözüküyor. Hatırlarsak eğer Illustrator programında layer'ların önünde bakın artı işareti vardı. Şimdi bakalım Character Animator programında bu artı işaretleri ne şekline dönüştü? Tekrardan Character Animator programımızı açtık. Illustrator'da layer'ların önündeki artı işareti burada taç şeklini almış oluyor otomatikman. Yani ben Illustrator'da layer'ların önüne artı işareti koyarsam burada o artı işareti taç şeklini almış oluyor. Rigleme konusunda burayı daha geniş inceleyeceğiz ama kısaca bahsetmek istersem riglemek için bazı tool'larımız var. Bu tool'lar aşağıda yer alıyor. Bu altta gördüğümüz 5 adet tool bize karakterimizi riglemeyi sağlıyor. En baştaki tool'umuz Handle Tool, Stick Tool, Pin Tool, Dragger Tool ve Dangle Tool. Kolumuzu seçtiğimizde 2 adet Handle Tool bulunmakta. 2 adet de Stick Tool bulunmakta gördüğünüz gibi.
Yani kendi kolumuz gibi düşünün. Omuzumuz, dirseğimiz ve el layer'ına tıklıyoruz. Burada bir adet handle tool'umuz bulunmakta. Sağ tarafta Properties bölümünün alt tarafında text kısmı vardı. Burada kendimiz riglerken teker teker benim sağ elim geliyor. Buradaki iskeletteki sağ ele eşleşiyor. Tek tek bunları eşleştirmeyi göreceğiz. Bakın sağ dirseğim geliyor. Buradaki sağ dirseğe eşleşiyor. Riglemeyi bir sonraki videolarda öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Layer'larımızı incelemeye devam edelim arkadaşlar. Right arm'ı incelemiştik. Head yani kafa, collar yani yaka, neck, boyun, shirt, t-shirt, right leg, sağ bacak, left leg, sol bacak, short, shorts, left arm, sol kol, cape yani pelerin. Bakın hangi layer'ı seçtiysem ekranda o layer'ın etrafını sarı çizgiyle belirtiyor. Ben sağ kolu seçtim. Bakın sağ kol gözüküyor etrafını. Head'i seçtiğimde bakın head'in etrafını çerçeveleyen bir sarı çizgi var. Üstteki butonları da inceleyelim arkadaşlar. En soldaki buton ben hangi layer seçtiysem o layer'da kaç tane handle var onu gösteriyor. Mesela right arm'da 4 tane handle varmış. Bakalım. 1, 2, 3, 4. Ortadaki buton ise benim puppet'ıma eklenen davranışları gösteren bir buton. Bakalım karakterimize hangi davranışlar eklenmiş. Bakın aşağı indikçe görüyoruz. Burada head layer'ına bir adet face davranışı eklenmiş. Cape yani pelerin layer'ına burada physics davranışı eklenmiş. Davranışları da daha sonra tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. En sağda ise daha önceden öğrendiğimiz trigger butonu yer alıyor. Burada layer'larımızda hangi trigger eklendiyse onları görebiliyoruz. Az önce görmüştük, sağ ele ve sol ele trigger'lar atanmıştı. Üstüne geldiğimizde de hangi trigger'ların atandığını görebiliyoruz. Arkadaşlar bugün Sam Puppet'ını inceledik. Siz de isterseniz herhangi bir puppet indirebilir ya da program içinde mevcut olan bir puppet'ı seçip yükleyip inceleyebilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.